Yıllardır reklam içindeyim. İki boyutlu, üç boyutlu tasarımdan bir sürü tasarım alanında, reklam alanında iş yaptım. Ama kendim gibi kendini üretime vermeyen, üretimin pisiyle, çamuruyla, tasarımın yoğunluğuyla, yorgunluğuyla, makinaların cızırtısıyla uğraşmadan rahat edemeyen tek bir adam tanıdım. O da arkadaşım Osman. Kendisiyle ilk tanışma hikayemizi biraz bahsedeyim. Ben o zaman grafik tasarım işleri yapıyordum. Çok fazla üretimle alakam yoktu. Açıkçası grafik tasarımda da biraz meraklıydım diyeyim. Çok da yetenekli değildim. Daha sonra kendisiyle tanıştık. Tanışma hikayemizi kendisinden dinlesek sanki daha uygun olur gibi. Çünkü kanalın misafiri o. Sonra bana yorumlarda yazıyorsunuz bırak da adam konuşsun diye. Konuşsun diye adamı getirdik.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Tanışma hikayemiz kısaca şöyle gelişti. Bir proje içinde yine böyle biz gece gündüz bazı projeler için çok uzun zamanlar çalıştık. Hani ve böyle bitmek bilmeyen gece gündüz çalıştığımız dönemler oldu. O yine öyle bir dönemde bir şeyin kilit noktasında, çözülme noktasında sanırım bir Millet Bahçesi projesiydi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama tam, tam böyle hatırlıyorum. Bir ihtiyaç duyduk. İhtiyaç duyduğumuz noktada işte tabelalarla ilgili sunum yapmamız gerekiyordu. Ve bu sunumlarla ilgili olarak hani hemen üretilecek küçük prototip şeklinde hemen üretilecek bir şeyleri anında makamlara, kurumlara sunmamız gerekiyordu. Bu noktada Mücahit'le tanıştık, değerli arkadaşımla. O bize hemen geceden sabaha her şeyi hazırladı. Bu prototipleri götürdük, gösterdik, sunumumuzu yaptık ve işimiz onaylanmıştı.
Hı hı.
Sanırım bu şekilde ilerledi diye hatırlıyorum.
Evet. O zaman aslında daha önceden bir tanışıklığımız vardı ama hani daha yakın olmamızın bir sebebi de aslında o projeydi. Önceden grafik tasarımdan sonra bir mimari tasarım hevesi başladı. Araştırmalara giriyorum, programları öğreniyorum falan. Açıkçası benim de şöyle işime yaradı bu. Bir şeyi öğrenirken zorunlu kaldığınız zaman <laughs> gerçekten daha güzel öğreniyorsunuz. Ben o projeyi yapacağım diye heves etmedim sadece. Zorunlu da olduğum için o program benim için bambaşka bir seviyeye geldi daha sonra. Hatta şu an kazandığım paranın büyük bir kısmını bu programlardan kazanıyorum.
Evet.
Ve şimdi proje sürecinde de şöyle bir şey oldu. Başka işler yapalım, şunları da yapalım, bunları da yapalım. Hadi işte bir tabela yapalım, hadi işte bir iç mimari projesi yapalım vesaire diye aslında daha çok alanımız genişledi. Bir önceki videoda da zaten söylemiştim. İzleyenler varsa bilirler. Bütün iş aslında merakla başlıyor. Merak eden, öğrenmek isteyen kişiler her türlü işini geliştiriyor. Farklı yönlere eviriyor işlerini. Biraz da tabii ki bu vizyon istiyor diye düşünüyorum. Ben ne zaman bir şey üretip ya da tasarlayıp gelsem kendisi bana ya bunu deneyelim, hadi bunu yapalım diye sürekli beni gaza getiren bir kişiydi. Hala da öyledir mesela.
<laughs>
Hayatımın çoğu alanında hadi yapalım deyip de bir şeyler yaptığım kişi sayısı çok azdır.
En başında da Osman gelir. Kendisi de zaten mimari tasarım, reklam tasarımları, video, daha sonra işte çeşitli tasarım alanlarında da aktif olarak o da çalışıyor. Asıl odağımız beraber bir şeyler yapmaktı ama ben sizin de Osman hakkında detaylı <laughs> bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Bu sektöre nasıl başladın? Daha çok aslında hani reklam sektörüne değil de üretim sektör, reklamdan üretime geçme süreci nasıl gelişti? Bundan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi şöyle bir Türkiye gerçeği var. Ben normalde uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. 2016 yılında mezun oldum. Okuldan çıktığımda, bitirdiğimde alanla ilgili bir şeyler yapma isteği, tabii her Türk gencinde olduğu gibi bir istek vardı içimde, bir coşkuyla hareket etmeye çalışıyordum. Ama bu süreçte bir yerel küçük dizi projesi. Yani o sıralarda böyle Adanalı işte 01 falan dizileri vardı.
Hı.
O diziler popüler oluyordu. Ben o dizilerden bir tanesine tamamen tesadüf diyeyim, hasbelkader böyle işte setinde bulunmuş oldum. Ve ardından bir mini dizi, küçük dizi YouTube'a çekilen bir içerik içerisinde ben de çalıştım. Edit kısmını yaptım. O nasıl oluyor? Ben üniversite sırasındayken işte kısa film çekme vesaireyle ilgili kendimi böyle bir hobi amaçlı sadece geliştirmeye çalışmıştım. Onun bana kattığı değerle ve tanıdığım tabii ki Türkiye'de değerli insanlar var. İlker Canikligil gibi. Onun mesela ben videolarını izliyordum.
Hı hı.
O sıralarda çok popülerdi. Olmaz öyle saçma şeyler falan. Oradan benim edindiğim şeyle ya bu böyle olmaz, şöyle yapmalıyız vesaire falan bir katkı sağladım. Ardından ben video işinde bir hemen title'ım oluştu bir anda.
Hı hı. Evet.
Pat diye böyle bir şey oldu.
Kendisine zaten biz <laughs> arkadaşlar olarak After Osman diyoruz. After Effects'te o zaman çok ünlenmişti artık.
<laughs>
Herkes After Osman diyebiliyordu.
O süreçten sonrasında çeşitli video projelerinde, ondan sonra çeşitli yerel böyle tasarım, hem videoyla iç içe olan hem de işte her alanda biz aslında proje diyoruz böyle şeylere. Markaların kendini göstermeye çalıştığı bir sektör sonuçta. Videosundan tut da işte outdoor reklamlarına, ondan sonra sosyal medya reklamlarına kadar bir yelpazeyi kapsayan bir sistemin içerisine girmiş oldum. Ve bu alanda ben artık ticari faaliyetlerimi sürdürmeye başlamış oldum. Sonrasında ilk şöyle bir şey oldu. Çalıştığım bir firma vardı. Rahmetli oldu sahibi. Allah rahmet eylesin buradan da.
Allah rahmet eylesin.
Onunla çalışırken bir gün bir acil bir durum oluştu. Kendisi öğretmendi. Okuldayken bana bir telefon geldi. Acilen şöyle bir şeyin CNC'de kesilmesi lazım denildi ve ben CNC ile ilgili herhangi bir şey bilmiyordum.
Hı hı.
Yani sadece izlediğim kadarıyla, hani yanlarında bulunduğum kadarıyla biliyordum.
Evet.
O gün onun hakkından geldim. <laughs> Öyle diyebilirim yani.
<laughs> Zaten genelde şey oluyor.
O gün ben işte atölyede ilk defa.
Ben bunun hakkından geldim diye düşündüğün şeyin devamını getirince çok güzel oluyor.
Tabii.
CNC'de ilerledim. Ardından işte benim çok sevdiğim bir tabela ustası vardır, Kadir. Onun bana kattığı çok şey oldu.
Hı.
Kaynak öğretti bana mesela. Kaynak yapmayı falan öğrendim. Bildiğiniz, bayağı bildiğin kaynak yapabiliyorum artık. Hani bayağı yıllar önce tabii oldu bunlar da. Bir sürü şey geliştirdim ve böylece aslında yaptığımız şeyin, o dijitalde bilgisayar ekranında yaptığımız şeyin gerçeğine dokunma fırsatı bulmuş oldum.
Evet.
Seninkiyle de benziyor aslında benimki de yani.
Hı hı. Evet.
O zaten bizi bir arada tutan şey büyük ihtimalle budur yani.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi ben mesela üç boyutlu yazıcıyla hiç alakası olmayan bir insandım. Ben mimari tasarımla da hiçbir alakası olmayan bir insandım ama artık çağımızda üretmeden var olamıyorsun ya da bir şey üretiyorsan aslında tasarımcısındır. Çünkü tasarımcı aslında bir noktada yaratıcı bir insandır. Hani fikir üretebilen bir insandır. Mesela beraber yaptığımız çoğu projede örnek veriyorum, bir mekan tasarlıyoruz, mekanı yapıyoruz. Yaparken gördüğümüz eksikleri beynimize not alıyoruz. Daha sonra örnek veriyorum bir tabela yapacağız. Işıklandırmasını, malzemesini, kullandığımız işte ışık oyunlarını, harflerin büyüklüklerini, mekandaki renk dengesini vesaire birbirimizle istişare ederek hep geliştirdik. Bir süre sonra artık bu bir uzmanlığa evriliyor. Şu an ikimizde de bir alışkanlık var mesela. Beraber arabamıza bindik, geziyoruz. Sürekli ikimiz de sağdaki soldaki mekanların tabelalarını okuyoruz. Bilmem ne PVC, bilmem ne işte mobilya. Çünkü artık bu bize bir bağışıklık oldu. Sürekli okuyoruz. Gördüğümüzü beynimize alıyoruz ve tasarlarken artık bir yerlere bakmamıza gerek kalmıyor. Kendimiz artık onu <laughs> beynimize işlediğimiz için üretebiliyoruz.
Mesleki dezenformasyon.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi mesleki dezenformasyon demişken mesleki dezenformasyonun da aslında işe yaradığı çok fazla alan var. Şimdi aslında Osman'ın daha profesyonel olduğu alan bence tabela üretimi, tabela teknolojileri vesaire. Konuda da biraz kendisi bize bu alandan bahsederse tasarımın buraya nasıl evrildiği ile alakalı da biraz bilgi almanızı isterim açıkçası.
Şimdi tabela teknolojileri bildiğiniz gibi cephenin, her işletmenin bir cephe şeyi tasarımı oluyor ve kendisini ön plana çıkarması, göstermesi gerekiyor. Gecesi gündüzü farklı bir şekilde bunu planlamak gerekiyor. Ve müşteri geldiğinde sizden talepleri genellikle ben bunu istiyorum şeklinde bir şey gösteriyor. O oraya olmayabilir veya olabilir. Müşterinin o vizyonuna göre, tasarım gözüne göre gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Önemli olan kriter müşteriyi en az maliyetle en maksimum faydayı sağlayacak şekilde bir projeye ikna etmek oluyor.
Hı hı.
Biz burada tabii ki işin içinde yıllardır bulunduğumuz için her türlü tabela teknolojisinden hakim olduğumuz için güncel trendleri de takip ederek insanlara bir dizayn sunuyoruz aslında, bir tasarım sunuyoruz.
Hı hı.
O tasarım beğenildiğinde bu nasıl olur, nasıl yapılır vesaire başlıyoruz, devam ediyoruz, bu şekilde gidiyor. Ama olay şu, eskiden, çok önceden bu tabela kutu harf diyoruz biz şurada gördüğümüz şekilde.
Hı hı.
Kutu harfler elle yapılıyordu. Yani tamamen hani Reuter'da, CNC'de kestiriyorsun harfin ön yüzünü, kenar bantlarını dekotadan yapıştırarak, hızlı yapıştırıcıyla.
Evet.
Hızlı yapıştırıcıyı bulandan Allah razı olsun. <laughs> Öyle bir çözüm üretiyor.
<laughs> Yani <laughs> evet.
Bu harflerin önleri plexi dediğimiz malzemeden oluşuyor. İşte ışık geçiren şekilde veya geçirmeyen şekilde kenar bantlarını dönüyorsun. Yani kabartmış oluyorsun. Kutu harfi haline geliyor. Bunu elle yapıyorduk. Yapıştıra yapıştıra böyle gidiyorduk. O kenara döndüğümüz malzeme dediğim şey dekota ve o esnek bir malzeme zaten.
Hı hı.
Esneterek böyle yapıyorduk. O şekilde ilerliyorduk. Ama sonradan yan bant makineleri çıktı. Kenarı alüminyum olacak şekilde makineye plexiyi veriyorsun. S harfi örneğin. Hemen etrafından dolanıyor. Sana kutu harfi veriyor. Bu şekilde ilerliyorduk.
Tabii şimdi değişti.
Ardından tabii ki şimdi değişti yani. <laughs> Şimdi 3D baskılarla, 3D printerlarla sen kutu harfi üretebiliyorsun.
Evet. Yani
Bu kısmı da sen anlat istersen.
şöyle şimdi mesela sadece tabelanın harflerinde değil, mesela tabela zeminlerinde genelde mesela kompozit kullanıyorlar ya da germe branda vesaire kullanıyorlar. Ama kutu harfi üretmek önceden biraz mide bulandırıcıydı, uzun sürüyordu vesaire. Şimdi mesela bu atölyelerde yaşadığımız günler, geçirdiğimiz günlerden sonra ben mesela bir müşteriye bir şey sunacaksam elimdeki makinelerden uygun olanı atıyorum büyüklük olarak vesaire. Kendim direkt evde baskıya verip de kutu harfi çıkartabiliyorum. Artık böyle bir imkan var. Böyle bir tabela zemininde de başta Osmangil'de gördüm onu. 3 boyutlu kompozitler var. Hatta şuradaydı. Bu malzemeyi mesela yan yana üst üste dizdiğin zaman çok güzel bir görüntü sunuyor ve hepsi yani seamless, dikişsiz, devamlı modeller olduğu için mesela bunlar çok güzel malzemeler ama çok pahalıydı. O zaman bunu biz dolarla alıyorduk ve bunu gerçekten çok parası <laughs> olan müşteriler tercih ediyordu.
Tabii ki. Tabii.
Bunu sonra boyuyorduk vesaire. Ama mesela şimdi bunu 3 boyutlu yazıcıyla yapabiliyoruz. Hani hele ki büyük bir atölyeniz varsa, hani bir yerden sipariş vereyim aman işte 15 günde gelsin, 20 günde gelsin değil de 10 tane makinem varsa ver hepsini mesela bir tabelanın baskısını 2 günde çıkarırsın. Artık o hale gelmeye başladı. Işık oyunlarını vesaire üzerinde görebiliyorsun. Deneyebiliyorsun malzemeyi. Satın aldıktan sonra deneme gibi bir şansın yok. O malzeme artık elinde. Şimdi artık buraya döndü.
Evet. Şimdi tabii ki bu malzeme sistemi biraz klipin tavan çıtalarına, yani alçıpan çıtası diyebiliriz onlara. O çıtalara tık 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 oturtma şekliyle çok basit bir şekilde malzemenin zeminini, yani tabelanın zeminini ya da cephenin zeminini oluşturabiliyorsun. Bu malzemeyi biz dediğin gibi dolarla alıyorduk ve Türkiye'de de bunu üreten tek bir firma var o zaman.
Hı hı.
Öyle bir durum var.
O da zaten çok kırknazla vesaire söylüyordun artık hani gelecek mi gelmeyecek mi, ne zaman gelecek?
Tabii. Enjeksiyon.
Enjeksiyonla bir de şu da var. Şimdi bu malzemenin kaliteli bir malzeme. Şimdi hani bu malzeme yanmaz, kırılmaz vesaire öyle piyasada satılıyor ama şimdi mesela 3 boyutlu yazıcıyla bunu deneyeyim ben de yapayım vesaire diyecek olanlar vardır. Mesela kesinlikle bunu asa filamentle yapmazsanız olmaz. Petçiyle de olmaz, ABS ile de olmaz. Bunu asayla yapacak. Yoksa sağlam olmaz. Çünkü dış cephede bu güneş görecek, çok fazla sıcaklıklar olacak. Üstünde ışık yanacak, ışığın da sıcaklığı gelecek, örnek veriyorum. Hele ki PLA ile ilk başladınız, hemen ben bunu yapayım dediniz. PLA ile yaptınız, ertesi gün gelin sabah yerde böyle damla damla PLA'ları görürsünüz. Öyle bir şey var. Hani onda da biraz elim biraz da orada yandı. <laughs>
Tabii. Şimdi bir de maliyet yönü de var. Yani bu enjeksiyonla yapıldığı için kalıp hazırlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu desene göre bir kalıp hazırlıyorsun. Tabii bunun bir antisi olacak.
Hı hı.
Ters illaki seamless olduğu için, dikişsiz devam etmesi gerektiği için kalıp maliyetleri zaten biliyorsunuz çok pahalı.
Tabii. Mesela bu katalogda bu üründen kaç farklı çeşit var? Maksimum 50'dir.
Evet, maksimum 50 zaten.
Yani hadi en fazla çıkarsalar 100 tane çıkarırlar. Ama diyelim ki bir müşterinin logosunda bir S harfi var ve bu S harfini sen bu şekilde bir tabela zeminine yedirmek istiyorsun. O S'ler devamlı bir şekilde geçsin istiyorsun. Onun için ürettirmen imkansız. Kalıp yaptıracaksın. Bir tabela için kimse bu masrafa girmez zaten.
Tabii ki çok maliyetli olur yani.
Bunu mesela şeyle yapabiliyorsun. 3 boyutlu yazıyla yapabiliyorsun. Artık bu kadar basit. Tabii ki hani 3 boyutlu yazıyla yaptın çıktı bunu yerleştir olsun gibi olmuyor tabii ki. Onu koruyucu spreyleri var. Boyasına uygun mesela bir boyayla yapmak lazım. Her boyayla da yapamazsınız. Tabii ki orada biraz ter akıtmak gerekiyor. Olay şu aslında. Benim Osman'dan duymanızı istediğim şey şu. Şimdi mimari tasarım işi ile tabela tasarımı aslında çok da beraber kullanılan bir alan değil. Genelde Corel'den, Illustrator'den tabelanın 2D görüntüsünü çizerler, verirler müşteriye. Müşteri beğenirse alır. Ama bazı tasarımlar 3 boyutla gösterilmesi gerekiyor. Kabartmalar ne kadar, işte altındaki ışık oyunlarını göstermen gerekiyor. Şimdi iki boyutlu çizimde ışık oyunlarını gösteremiyorsun. Şimdi buradaki bazı harfler var mesela, yanlarında delikler var, oradan ışıklar nasıl çıkacak? Ya da altına plexi üstüne kutu harfi yapıyorsun. Bazı ışıklar mesela çok fazla farklı görünebiliyor. Bunun için de bir prototipleme yapman gerekiyor. Çizmen gerekiyor. Ben şeyi merak ediyorum. 3D tasarım olayı nasıl başladı? Neden dedin ki hani ben bugün mimari tasarıma başlayayım diye mi başladı, yoksa bu serüven nasıldı? Bunu merak ediyorum.
<laughs> Şöyle bir şey oldu. Büyük depremin yaşandığı, Şubat depremin yaşandığı o dönemdi. O sırada biz şirket içerisinde hem mimari çizim, dekorasyon dahil yani anahtar teslim iş yapıyorduk. Hem işte tabela cephe kısmı devam ediyordu. Hem de şirketin bir birimi ihracatla ilgileniyordu. Böyle bir durum vardı. O süreçte ilerlerken zaten o sırada zaten çizimler Mücahit Bey'den çıkıyordu yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Senle çalışıyordu. Öyle bir durum vardı. Sonra bir şey oldu ve
Evet, ben başka bir büyük bir projem vardı. Ona geçmeyi düşünüyordum. O sırada da hani buradaki işlerle çok ilgilenemedim. Açıkçası o şirkette de siz çok fazla devam etmek istemiyordunuz o sürede. Şimdi bir şey bıraktığında gelir ya hani.
evet.
Ya ben bunu yapmayacağım dersin, ondan sonra o iş yağar ya.
<clears throat>
Sanırım biraz öyle olmuştu o zaman sizde.
Gibi gibi öyle bir şey olmuştu. Tam son sen işte o başka projeye geçtin. Onunla ilgilenirken bir yani yoğundun da yani. Yani normalde şöyle bir şey de vardır.
Hı hı.
Başka projeye geçse bile dersin ki hani şöyle bir iş var. Hani bunu bir tamamlayalım, yardımcı olur. Öyle bir şeyi vardır yani Mücahit.
Hı hı.
Ama o süreçte çok aşırı yoğunluktan dolayı çizim üretecek kişi yok ve çok acil bir şekilde, hızlı bir şekilde sunum yapmamız gerekiyordu. Böyle bir durum vardı. Ben oturdum, 2,5 gün sürdü.
Hı hı.
Ya benim hızlı öğrenme sürecim var. Herhangi bir konuyla ilgili ben çok hızlı öğrenebiliyorum. Öyle bir yeteneğim var.
Evet.
Bunu kullandık. Ben çizim öğrendim. 3D.
Hı hı.
3D <laughs> çizim öğrendim. Bildiğiniz hiçbir alakam yoktu normalde. Mimari, dekorasyon işiyle alakam yoktu.
Hı hı.
Bunun nişleri, işte sanatsal yönleri, işte ne nerede nasıl olur, nasıl nereye uygulanır, hangi malzeme hangi cepheye uygulanır ya iç dizaynda nasıldır? Ben açıkçası hiçbir şey bilmiyordum. Ama çok hızlı bir şekilde öğrendim. 2,5 gün dediğim gibi ve ardından bir render çıkardım.
Hı hı.
Çıkardığım renderla biz o işi aldık, o projeyi yaptık.
Hı hı.
Benim girişim bu şekilde oldu.
Evet, şimdi şu da var. Aslında bir şekilde aşinaydın da. Çünkü biz şöyle oluyordu genelde.
Tabii.
Bir proje oluyordu. Sabahlara kadar çalışmamız gerekiyordu. Hatta bazen mesela benim 5 gün uyumadığım zaman oldu. En son bayıldım. Dedim ki arkadaşlar ben bayılmışım. <laughs> Kimsenin haberi yok yani uykusuzluktan. Şimdi geceden sabaha kadar sürekli proje yapıyoruz ve mesela Osman yanımda video yapıyor. Ben onun yanındayım. Mimar tasarım yapıyorum. O bir şey soruyor benim işimle alakalı. İşine yaramayacak bir şey ama soruyor merakından. Ben onun işiyle alakalı işime yaramayacak bir şey ama soruyorum. Birbirimize sürekli bir şeyleri gösteriyorduk. Ve fikir alışverişi de aslında buradan başlıyordu. Hatta bir video yapıyordu Osman o sırada. Videonun üzerinde bir heykel dönecek, konum olarak orayı gösterecekti. Bunu nasıl yaparız vesaire diye ben ona söyledim. İşte programdan çizmeye çalışıyoruz. Tabii ki o kadar yetenekli değiliz. İnternetten hazır modeli bulduk. Videonun üstünde denedik. O gün mesela sırf ondaki merakımızı giderelim diye ben işimi erteledim. Çünkü oradaki merak giderildiği zaman daha çok tatmin ediyor.
Evet. Tabii.
Yani farklı bir şey üretmenin heyecanı bambaşka bir şey. Şimdi mimari tasarımda da şimdi birkaç sorum olacak. Şimdi başlayan arkadaşlar olacaktır. Belki de inşallah bu video bir size ışık yakar, dersiniz ki ya ben aslında bu alanda meraklıyım, bunu yapabilirim vesaire diyebilirsiniz. Mimari tasarımı öğrenmesi çok uzun değil. Şimdi programı hani kavramak zor değil. Esas olan zor kısım render kısmı. Herkes biliyor şimdi.
Yani.
Hele ki ben mesela bir ara manyak olmuştum mesela. Bir MDF'nin üzerine bakıyorum, ışık nasıl yansıyor. İşte parlak bir malzemenin üzerinde ışık nasıl yansıyor vesaire.
<laughs>
Render konusu biraz sorunlu.
Evet.
Render konusunda da ikimiz de farklı Render motorları kullanıyoruz. O konuda ne söylemek istersin? Render olayı nasıl oldu?
Render kısmı dediğin gibi bambaşka bir olay. Yani bir kere bir insanın render alabilmesi için ışığı bilmesi gerekiyor.
Evet.
Işık nereden nasıl gelirse nasıl bir etki doğuracak, yansıması nasıl olacak? Tamam, program bunu hesaplıyor, senin için bir şeyler gösterebiliyor. Yani yansımayı kendisi otomatik olarak ayarlayabiliyor ama sen oraya ne kadar şiddetli bir ışık vurursan, ne kadar mesafeden bir ışık vurursan onun gerçekçi olacak.
Gerçekçi oluru var.
Yoksa herkes çok render alabilir.
Render alabiliyor. Zaten bu hazır ayarlarla render almak çok da zor değil. Malzeme kütüphanesini indirirseniz bunu yapabilirsiniz ama çok kaliteli bir render almak istiyorsanız bir kere Photoshop'u bilmen lazım ki bazı kaplamaları bulamıyorsun.
Evet.
Hazır modelleri hadi indirdin çizdin diyelim. Kaplamada kendin bir şeyler yapabilmen için Photoshop'tan ayarlaman gerekiyor mesela.
Tabii. Onda da işte bump, ondan sonra normal vesaire kanalları vardır. Derinlik kanalları diyelim. Örneğin üzerimizdeki şu pantolonu düşünebilirsiniz. Burada bunun bir deseni var. Sen bunun görselini koyduğun zaman render'da tamam böyle çıkacak ama bu desendeki bu derinlikleri o render motoruna tanıtmadığın zaman buradaki ışığın vurduğu zaman yansıması, işte bunun 3 boyutlu gerçek olarak görünmesi şeklini elde edemezsin. O yüzden bu değerlere tabii ki yani bu kanallara bir şeyler atamak gerekiyor.
Hı hı.
Bununla ilgili de yani benim kullandığım motor Enscape. Ben Enscape'de kullanırken de materyal olarak internetten bulduğum materyalleri her zaman PBR olarak alıyorum. Yani fotoğraf tabanlı olay.
Hı hı.
Yani gerçek bir materyalden fotoğrafı çekilerek, çok yüksek çözünürlüklü şekilde fotoğrafı çekilerek alınan bir materyal üretiliyor.
Hı hı.
Yani dijital ortamda üretilmiş bir materyale göre tabii ki daha gerçekçi duruyor.
Hı hı.
Ben bu şekilde ilerledim ama ilk başta bu işe V-Ray ile girmiştim. V-Ray zaten iç mekan dediğimiz zaman yani
Hı hı. Evet, şimdi benim V-Ray'de mesela bir ara o kadar kendimi verdim ki ona. Küçük bir oda çizeceğim. V-Ray'de sehpayı ayarlıyorum. Yatak örtüsünü ayarlıyorum vesaire. Artık V-Ray dedin mi ben koşarak gidiyorum. Bir yerde V-Ray adını duyduğum zaman hemen gidiyorum. <laughs> Ne varmış burada bakıyorum falan. V-Ray'de kendim mesela bayağı geliştirdim. Dış mekanda mesela Lumion'la çok güzel işler çıkıyor. Dış mekanda Lumion'u kullanıyorum.
evet,
Mesela Enscape'de de Osman gerçekten çok güzel işler çıkarıyor. Ve şu da var. Şimdi bu piyasada iş almak istiyorsan biraz render'ın kaliteli olacak. Bir de uygulanabilir olacak. Yaptığın çizim uygulanabilir olacak.
tabii ki.
Yani uygulanabilirlik alanında da isterseniz senelerce okul okuyun. İsterseniz bu programda yıllarınızı geçirin ama eline matkabı almayıp bir işte vidayı sıkmadıysan o çizimi yapamıyorsun. Çünkü bir malzeme nereye yakışır, neresi kaldırır, neresi kaldırmaz bunları bilmek lazım.
Tabii ki. Evet, bir de yani günümüz Türkiye'sinde düşünecek olursak malzemenin maliyeti ne olacak? Şimdi diyelim her şeyi çizebilirsin, doğru mu?
Hı hı.
İstediğin her şeyi çizdin, getirdin, koydun, çok afaki bir rakam çıkardın ortaya. Bununla bunu ilerletemezsin. Bu proje burada yürümeyebilir. Çünkü karşı tarafın sonuçta bir belirlediği bütçe olacak ve o bütçeyle sana yaklaşacak.
Hı hı.
Sen o bütçeyi de değerlendirmelisin. Onun için işin başında biz zaten adamların, yani müşterilerin daha doğrusu bütçesi nedir? Bunu öğreniyoruz. Ve ona göre mesela istediği çok güzel bir şey var.
Farklı bir tasarım var diyelim ki ve bu diyelim ki A malzemesinden yapılıyor olsun. Biz bunu B, C, D, E malzemelerinden yapabilirsek o insanın istediği fiyata ve istediği görseli oluşturacak şekilde üretebiliriz diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde yol alıyoruz açıkçası.
Yani bir de Osman'da da bende de şöyle bir kültür var. Bir malzemeyi mış gibi göstermek değil de hani aslı neyse onunla yapalım. İşte aman bunun üstünü kaplayalım, mermer gibi gözüksün. Bu olayı ben çok sevmiyorum.
Hı hı.
Ki zaten tercih de edilmesini istemiyorum. Öyle olduğu zaman da zaten müşterinin istediklerini sen kendine göre illaki yapmak istiyorsun. Müşteriyle orada bir çakışıyorsun vesaire. Burada da malzeme bilgisi geliyor aslında.
Evet.
Malzeme bilgisi ne kadar iyi olursa tasarım da o kadar iyi oluyor. Tasarım da o kadar uygulanabilir oluyor.
Bu sektörde zaten aşağı yukarı herhangi bir iş yapmak, işi bitirmek çok kolay olabilir senin için. Belki tanıdığın birisi olabilir veya yoldan geçen X kişisi gelsin, senden bir iş istesin, yaptın, bitirdin, tamam. Ama bu iş ne kadar sürdürülebilir? Bu iş ne kadar bir yılı kapsayacak? Mesela bazı projeler vardır. 10-15 yıl boyunca o projeyle ilgili bir çivi dahi çakmana gerek yok. Yaparsın, 10-15 yıl boyunca hiç düşünmene gerek yok. Ama bazı proje vardır. Yaptın, 6 ay sonra değiştirmen gerek. Şimdi sürdürülebilir değildir.
Evet, sürdürülebilir değil. Hı hı.
Yani onun için kapıdan gelen herkese ya sana bunu yaptık demek de işin açığı etik değil bence.
Yani doğru da değil, evet doğru yani.
Biraz da insanların bütçelerinde düşünmek, işte sürdürülebilirliği düşünmek, doğayı, çevreyi, gelecek nesillerde düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi peki reklam sektöründe öyle bir slogan söyle ki bu slogan bu reklam sektöründe olmamalı diyeceğim bir slogan. Biraz düşünebilirsin. Benim aklımda bir şey var mesela.
Yani <clears throat> slogan değil ama hallederiz.
Evet, hallederiz.
<laughs> Benim için hallederiz diye bir şey vardı.
<laughs> Hı hı.
Yani herhangi bir reklam sektöründeki herhangi bir tanıdığınızı şu an videoyu durdurup arayabilirsiniz ve saçma sapan, tamam mı? Aklınıza gelmeyecek saçma, en saçma düşünceyi ChatGPT'ye sorun mesela, size saçma bir şey öğrenirsin. Onu sorun, size diyeceği cevap hallederiz.
Evet, <laughs> bu sektörde öyle bir şey var.
<laughs> Bu sektörde biraz öyle.
Mesela benim de dijital reklam tarafında en çok duyduğum laf şeydir. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Olur. Yaptık. Kötü şeyler de yaptık. Hep iyi şeyler mi yaptık? Hep kötü şeylerle de karşılaştık. Ki zaten bize gelen müşteriler genelde <laughs> başka kötü olan şeyleri düzeltmek için ya da daha iyisini yapmak için geliyor.
Tabii.
Reklamın iyisi kötüsü olur arkadaşlar. Reklamın iyisi sizi parlatır, kötüsü sizi insanlara rezil eder. Öyle bir dünya yok. Markanı konumlandıracaksan iyi bir reklam yapacak. Aman yaptık oldu gibi olmuyor zaten. Bu bütün reklamın, mimarinin, her şeyin açıkçası tasarımla alakalı her işin içerisinde olan bir şey bu. Bir reklamcı, bir mimar, bir iç mimar, bir tasarımcı sizi rezil de eder, vezir de eder. Tamamen sizin ona yaklaşımınızı da bağlı zaten. Şimdi hallederiz, hemen yarına getirir yaparız vesaire gibi şeylere çok da inanmamak lazım.
Hı-hı.
Biraz gerçekçi olmak lazım. İnşallah sektörümüzdeki arkadaşlar bu videoyu İzler ve sadece bu kısmını <laughs> dikkatlice hayatlarına entegre ederler diye düşünüyoruz. Bu arada bu içerikleri ben devam ettirmek istiyorum. Geçen videomuzda mesela Mustafa amcayla 3 boyutlu yazıcılar hakkında konuştuk. Bugün Osman'la beraber işte atölye kültürüyle, işte tasarımın mimariye, tabelaya vesaire dönüşmesiyle ilgili konuştuk. Bunların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. Çünkü birçok işin arasında bir de YouTube'a vakit ayırıyoruz. Çünkü seviyoruz aslında. Yani ben tek başıma kamera karşısında olabilirim ama kamera karşısında da bana yardım eden arkadaşlarım var. Hadi videoyu çekmeye gidelim dediğimde gelen arkadaşlarım var. O yüzden bizim motivasyonumuz biraz da sizlersiniz. Bir abone olup bir beğeni atarsanız, bir yorum atarsanız, en azından bir fikrinizi yorumlarda belirtirseniz ya da bir yeni bir düşünceniz vardır, üretim fikriniz vardır. Bunları yorumlarda paylaşırsanız insanlara da faydalı olur. Tabii bizim için de iyi bir motivasyon olur. Çünkü bu bedava. Bunu yapmak bedava. Abone olmak da bedava, beğenmek de bedava, yorum yapmak da bedava. Umarız video sizin için eğlenceli, güzel bir video olmuştur. Açıkçası burada çok fazla bir şey öğretmedik. Size şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır da demedik. Zaten böyle şeylerle kendinizi geliştiremezsiniz. Biraz da benim düşüncem tabii ki bu. Hani bu işte yoğrulmuş insanların düşüncelerini dinlemek daha faydalı oluyor. O yüzden umarız beğenmişsinizdir. Videoların devamının gelmesi için lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Teşekkürler.